Neresinde göremiyorum ki cidden.
Kafasında. Ha.
Ulan nasip var ya, nasip işte ya.
Oo.
Büyük mü?
Kanka bu iyi.
Oo.
Kanka beni çeviriyor. Of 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 of.
Güzel güzel. Kanka.
Kanka bu çok iyi.
Tamam.
Çabuk toplaman lazım senin.
Kalamana ben toplarım, sen kalamanı.
Kalamayı sıkamam ben daha fazla. Daha fazla sıkamam. Çok aldı gidiyor kanka bu.
Bu büyük bir şey.
Abo çok iyi abi. Açığa gidiyor daha iyi.
Açığa gidelim açığa.
Abi gitti. Of, ters geliyorum şu an biliyor musun?
Deneyeyim bir.
Of, gene gidiyor kanka bu. Abi <laughs> abi dur Allah aşkına. <laughs> Abi selam veriyor bize.
Ercan ne tarafa çevireceğim?
Of, kaçmak. Aha bastı. Of. Kamıştan ses çıkıyor kanka. Kamıştan ses çıkıyor. <laughs> Allah'ım inşallah bir şey olmaz kamışa.
Oğlum nereye geldik lan?
Of, yine bastı abi. Bununla mücadele vermek harika bir şey ya. Şuna bak.
Bu bence liça ya. 5-6 kilo üstü liça bence bu.
Kalama yakan cinsten. Aha yine çatır diyor kamış kanka. Biraz kısayım mı şunu? Oha!
Liça.
Allah'ım!
Liçaya bak liça.
Liça liça liça. Allah'ım şuna bak.
Geldi geldi.
Geldi geldi, yavru geldi. Suyun üstüne çıkmış. Kanka biraz çevirebilir misin? Kanka bunu çıkaramayız, ben sana söyleyeyim.
Çıkartırız.
Yanlış, ters yerden almış.
Lan.
Kanka çok tehlikeli.
Yo yo al.
Kafaya mı basmış?
Ben döndürüyorum kanka seni.
Ah!
Kanka sen neresinde göremiyorum ki cidden.
Kafasında. Ha.
Ulan nasip var ya, nasip işte ya.
Kanka çok ters şu an biliyor musun?
Biliyorum da kanka. Sen getirme bunu bana doğru, onu ben hakkından geleceğim inşallah. Jig kepçeye göstermem lazım. Nasip kanka, vallahi bu balık burada nasıl kurtarmıyor ben anlamıyorum.
Al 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 al. Kanka ondan alamazsın.
Alamam.
Kuyruğundan al, kuyruğundan kuyruğundan kuyruğundan.
Bırak bırak bırak, içeride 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 içeride.
Of Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Oğlum bu ne lan? <laughs>
<laughs> Allah'ım çok güzel bir liçaya bak arkadaşlar, çok güzel.
Oğlum bu ne? <laughs> Ercan dur bak. Baba yalnız nasip bak. El parça tutuyor.
Ah. <laughs> Kanka işte bu. Allah'ım şuna bak.
<laughs> Şuna bak.
Bu ne? Bu ne?
Oğlum.
Bu ne arkadaşlar? Tosunu indirdik buraya arkadaşlar. Tosunu indirdik.
<laughs> Oğlum sese bak.
İndirdik tosunu.
Nasıl kepçeledim ama harika kepçeledim.
Kanka tebrik ederim seni, bravo.
<laughs>
İyi kepçe attın ama balığı acayip yorduk ha, biliyor musun?
Kardeş şu şeyi göstersene balığı aldım.
Abi şuradaydık. Önce bu tarafa doğru açığa sürükledi. Biraz daha dışarıya sürükledi. Sonra bu kıyıya doğru sürükledi bizi. Sonradan da geri kıyıdan bu tarafa geldi.
Oo maşallah subhanallah ya.
Çok şükür çıkarmayı başarabildik arkadaşlar. Şu balığa bakın Allah'ım. Evet arkadaşlar, şu an çıkışa gidiyoruz. Çıkışta biraz arabaya bırakmamız lazım bu balığı. Çünkü kanoda acayip derecede bizim için sorun yaşatacak. Çünkü ağırlığımız son safhada. Bizim artık bu balığı bırakıp tekrar gelmemiz lazım.